Hepinize merhaba, ben bugün Sersuğa Games'e Sokuna V iki adlı haritası. Bugün konum abi bayramda ne kadar topladım olacak. Tam bu sırada video like ve yorum atarsınız beni de çok mutlu edersiniz gençler. Ve buradan Mehmet'i çok fazla dedede selam yolluyorum. Ee, chat'e selam söyle yazdı. Ve şu an çok değişik bir şey yapıyorum. Ee, nedir ona? Çok değişik bir pop filter gibi bir şey yapıyorum. Ee, elimde hazır şey duruyordu. Nedir o? Elimde hazır e, peçete duruyordu abi. Yanlış anlamayın, elimde hazır peçete vardı. Ben de gittim peçete şeyin üstüne doladım. E, mikrofona doladım. İnşallah sesim güzel geliyordur ve arkamızda bir tane adam var. Olta aldık, olta aldık ve yes yes. Block hit var sandım abi. Yanlışlıkla block hit falan yapmaya çalıştım. Orada birazcık aptallık ettim. Neyse ama güzel bir şekilde adamı kesmeyi başardık. Ben hemen şuradan geri kalan item almak istiyorum. Tamam abi. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Adam yedi yüz F P S yazıyor. Helal olsun abi. Galiba uçan ekran kartı var yani, şöyle takıyor bilgisayara, hava ekran kartı uçuyor. Neyse şu an cidden klavye falan göremiyorum. Sadece böyle şey yani e, ekran yarım görebiliyorum ama pop filter inşallah işe yarar ve mikrofon sesi inşallah daha güzeldir. Yakında çünkü ayakta bir tripod almayı düşünüyorum. Sesim daha da güzel olacak. Çünkü ben tripodu bildiğiniz gibi kırmıştım. Babam azıcık sağ olsun azıcık yardım etti. E, bir, bir şey benzedi şu an yani, en azından e, tam yere değmiyor falan, değişik bir şey yaptık. Neyse ben hemen şuradan şu itemleri alıp devam etmek istiyorum. Bayramda ne kadar topladım abi? Benim e, dört beş aydır yani arkamdaki adamı görmedim sancak. dört beş aydır bayramda gördüğüm şey var. Dur ha, anlatacağım konuyu. Evet abi. Güzel bir şekilde adamı da kestik. E, benim e, altı yedi altı yedi değil ya dört beş aydır e, biriktirdiğim bayram parasını söyleyeceğim size. Ego demeyin, demeyin lütfen demeyin. Çünkü ego denen her yorumu kaldırmayı düşünüyorum. Bu da benim egom değil yani. Bakın beyler, bu ne biliyor musunuz? Ee, şimdi benim di- diyeceğim şey ego değil. Herkes bayramda ne kadar topladığını yazsın yani. Onun sürece Eren'e bir şey vereceğim diyor. Kesecek. Neyse. Eren abi tim diyor. Videodayım olmaz ama şu an yazasım yani elim acıyor şu an. Yani şu an videoda olmasam Allah çarpsın yazardım ama şu an önümde hayvan kadar bir pop filtre olduğu için yazamıyorum. Neyse. Bayramda ne kadar topladığımı ben size söyleyeyim. Ee, iki yüz topladım abi. Ee, dedem ve anneannem verdi. Babam da verdi abi. Dedem, anneannem, babam. Annem, babam zaten anneme beraber veriyor. İşte toplamda iki yüz oluyor. Benim altı yedi bayramdır. Hatta dört beş diyorum. Bunu ikide bir karıştırıyorum. Yani dört beş bayramda biriktirdiğim para olduğu için şu anda toplamda yedi yüz mü dört yüz mü işte beş yüz altı yüz tane para var. Oh, tövbe, beş yüz altı yüz tane para ne, neyse. O miktarda bir para var abi. Onları da ekipman almaya harcayacağım yani. Sizlere daha iyi videolar sunabilmek için yani. Daha kaliteli olacağım ve YouTube'u bıraktım diyenler olmuş. Ben Eskişehir'e gittim abi. Hatta bir kere yayın açmıştım yanlışlıkla. Ee, Eskişehir'e gittim ben.
Ee, Eskişehir'de yedi gün mü altı gün mü ne kaldık, ondan sonra geri geldim. İşte bugün de geldiğim gibi size video çekiyorum. Eren Söyle adım Ferhat. Ee, buradan Ferhat'a koca ko-, kucaklar dolusu selamlar gönderiyorum. Videomuzu izliyormuş. Yani aga ben konuşmayınca arkadan fena bir fan sesi geliyor. Söyledim abi Ferhat'a buradan selam dediğim gibi. Hemen abi şunları alalım. Adam almadan gidiyor. Ok kaçırdın şu an dostum, ok kaçırdın. Gel bakayım. Gel. Ali Reis seçti, gel. Arkanda adam var. Ali. Ali arkanda adam var Ali. Ali arkanda Ali. Ali. Öö, ikili timmiş. Fuck you. Neyse. Şöyle ikili tim gangbang yiyoruz. Yandın. Onu yanman birazcık aptallık ama neyse. Susacağım ben yine de. D M'de team olurum. D M'de takım olurum abi. D M'de çok rahat takım olurum. Olurum da şu an yazamam. Az sıkıştırdılar. Evet abi şu an güzel bir şekilde kaçmamız gerekiyor. Şu an cidden takım olmam gerekiyor çünkü ben onu deathmatch başlayacak ve ben böyle bir video atmak istemiyorum. Bayramda dediğim gibi o kadar kazandım. Benim için çok değil yani, benim için çok aslında yani iki yüz lira tanımadığım bir para yani benim. Hani Instagram'da oluyor bu, ben bunu gördüğüm yerde ne olduğunu bilmiyorum falan filan diye, çünkü hepsi oluyor ya. Onlar gibi oldum ben de ama en azından ya gel sen de gel abi. Abi bunlar beni keser ama. Setimize baksana. Onlar full iron, ben full şey neredeyse gold. Evet abi arkamızdalar şu an hala. Ali Reis'le Xedont diye bir abi. Mert Boy'la takım alalım biz. Mert Boy neredesin abi? Mert'le takım olmamız gerekiyor, yoksa biz bunları kesemeyiz. Ama takım olmak kötü bir şey değil abi. Belli'nin kuralı bu. İkili takım olma sınırı var. Yani ben asla bunun, bunları küfretme hakkına sahip değilim yani. Bunlar takım ol-, olabilir. Ben de olabilirim. O yüzden takım arıyorum. Ne kadar zekiyim. Neyse. Beyler buraya kadar videoyu izleyen varsa yorumlara ee, ee, antrikot yazsınlar. O e, eti de bilenler yorumlara yazsın yani çok çok böyle güzel. Neyse, e, çok güzel bir et yani, onu da yorumlara yazın şu ana kadar izleyen varsa, çünkü hepimiz antrikot yazalım, acıkalım böyle. Böyle mal mal et yani. Nusret'e gidelim sonra hep birlikte, ben sizi götüreyim hepinizi. Ana ananın anaya küfür yok. Anaya küfür yok. Ana. <laughs> Beyler bu videoyu atsam bana kızarsınız değil mi? Neyse, e, atmak zorundayım. Zaten bir de depolamam lazım. yirmi gün sonra da tatile gideceğim abi. beş gün duracağım, sonra geri geleceğim. Onun için bu videoyu atıyorum. Hepinize özür diliyorum. Özür diliyorum abi. Ben bildiğiniz gibi kazandığım oyunları değil, daha çok eğlendirdiğim oyunları atmak istiyorum. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnşallah aktifliği toparlayabiliriz. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.